Son 3-4 maça baktığımızda takımımızda gerçekten pozitif yönde ivmelenmeler var. Ne yönden derseniz topa daha çok sahip olan takım olmaya başladık. En azından geçiş oyunlarında eksik olan yönlerimizde daha gelişme olduğunu gördük. Ankaragücü maçında bu skora yansıdı. Samsun maçında özellikle ikinci yarı 45'ten 70 dakikaya kadar inanılmaz bir baskı kurduk. Topa sahip olan takım bizdik. Ceza sahası girişlerde, koridor kullanımlarında, asist zon girişlerinde gerçekten etkiliydik. Yani bu da tabii bu işin meyvesi gol. Sonuçlandırmakta sıkıntılar yaşadık. Ama gerçekten gözle görünen bir gelişme var takımımızda. Bu ileriki 3 haftaya çok yansıyacağını düşünüyorum. Kocaeli takımını çok iyi tanıyoruz. Eksik yönlerini çok iyi biliyoruz. Bu yönde çalışmalarımız olacak. Özel antrenmanlarımız olacak bununla ilgili. Ben iyi olduğunu düşünüyorum. Bazı sakat oyuncularımızın iyileşmesi, form düzeyi düşük olan oyuncularımızın form düzeyinin artması bu sevindirici. Skora yansıyacaktır. Kocaeli maçı için ümitliyim.
Tempo, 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 tempo. Evet.
Takımımızın son haftalarda gösterdiği çok ciddi anlamda bir gelişme var. Bunu da sahaya Ankaragücü maçıyla galibiyet olarak yansıtabildik. Samsun'u yenemedik. Hiç fark etmez. Israrla oyunumuzdan, felsefemizden vazgeçmeyeceğiz. Kocaeli maçından çok çok umutluyuz. A takım çalışmalarımızda her zaman 5 kalecimiz var. Çünkü bizim felsefemiz bu. Altınordu felsefesi bu. Özellikle kaleci bölümünde önümüzdeki 5 yıllık planlamamız dahi hazır. Hepsi sırasıyla bu formayı alacak. Önce Alfa'da eğitimlerini, gelişimlerini çok iyi sürdürecekler. Ondan sonra A takıma hepsi hak ederek geliyor. Bundan sonraki süreçte bu şekilde olacak.
Evet. Bravo Ali. Çabuk oyna. Hey!